Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu görmüş olduğunuz yemek de Taksim'deki canlara gidecek. Dediğim gibi yani param varken alabiliyorum pişmiş. Param olmayınca artık açık konuşmak gerekirse kasaplardan yani gidip istediğim zaman dair bile az bir şey de olsa parayla istiyor, istiyoruz mecburen. Çünkü para olmayınca vermiyorlar kasaptakiler. Ondan dolayı da kasapların kapanmasını ve kalan kemiklerin atılmasını bekledim. Açık konuşmak gerekirse atılan kemikleri de ben çöpten aldım ve çöpten alarak aldım. Buradaki canlarımın önlerine verdim. Karınları doysun diye. Yani yapabildiğim bu. Ben yaptığımdan utanmıyorum arkadaşlar. Sonucunda yani çöpten de alıp da getirmiş olsam bile, çöpten alıp da ben bu canlarımı vermiş olsam bile karınları doyuyor mu? O bana yeter. Yapabileceğim benim bu. Bunların yüzündeki güzellik ve masumluk bana yeter arkadaşlar.
O senin güzelliğin abi. Biz sadece
Biz zengin bir insan değiliz.
Allah'ın
Rabbim bizi bu şekilde yarattı. Allah'a şükürler olsun. Elimiz ayağımız tutuyor. Size yemek getirebiliyoruz ya. Ona şükürler olsun. Önemli olan o. Fakat dediğim gibi maaşım olan bir insan olduğum için, maaşım da bittiği için çöpten aldım açıkçası.
yüzbaşı
Topladım. Atılan kemikleri aldım. Bunlara getirdim. Bunlara verdim.
Başkanlığına atacaklar.
Ve geri kalan kemiğimizi de
Gidecek Altay
görmüş olduğunuz gibi bunu da Taksim'deki çocuklara getirip bırakacağım. Buradan herkese iyi akşamlar.